Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuz itibariyle artık başka bir formata geçiyoruz. Jumper ile kurduğumuz devreler çok karışık olduğu için elektronik kart yani PCB ile yapımını göstereceğim. Çizim yollarını anlatacağım. Bu şekilde EasyEDA üzerinden programı açıyoruz. Bir proje oluşturuyoruz. Burada kütüphaneye geliyoruz. Burada Arduino Uno yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi çeşitli seçenekler var. Bu ikisi hazır resmi paketler. Bunlar ise kullanıcının oluşturdukları. Hazır olanlarda çok sayıda örnek varken resmi olanlarda çok az örnek olduğu için kullanıcı odaklı seçiyoruz burada. Sadece satın kartı üretirken komple yapılmış haline almak istediğimizde orayı seçiyoruz. Resmi yerlere. Orada stok sayısına falan bakmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi fazla örnek yok şeyde resmi olanlarda. Onun için kullanıcıları seçiyoruz. Da Arduino, DHT11 ve SS1006 OLED ekran seçiyoruz. Burada bağlantını yapacağız. Burada SCA'yı, SCL'yi buraya, SDA'yı buraya bağlıyoruz. A4 ve A5 pinlerine. VCC 5 volta, GND'yi de GND pinine bağlıyoruz. Burada GND'yi burada gördüğünüz gibi GND hattına bağlıyoruz. VCC'yi buradan alıp buradaki 5 volta bağlıyoruz. Bu datayı da buradan ikinci pine bağlıyoruz. Bu şekilde çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi PCB'ye dönüştürürken sıkıntı çıktı. Burada başka Arduino Uno kartlar yapacağım. Onların pin bağlantıları eşleşmediği için sıkıntı çıkıyor. Burada farklılarını deniyorum. Bu da olmadı. Başka bir tane alayım. Bakalım. Bu da olmadı. Evet, sonunda buldum. Kestikten sonra birçok zamandan sonra buldum. Burada kartımızı yerleştiriyoruz istediğimiz gibi. Bu şekilde gördüğünüz gibi DHT11'de sıcaklık ve nem sensörümüzü buraya yerleştiriyoruz. OLED ekranımızı bu şekilde istediğimiz şekilde yerleştirebiliyoruz. R harfine bastığımızda simge dönüyor. Aynı şekilde şema çizim kısmında da bu geçerli. Burada PCB'nin ana hattını küçültüyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada kablolarımızı yapıyoruz. Kırmızı üst hattan çiziyor. Mavi alt hattan burada gördüğünüz gibi çeşitli simgeler ve renkler var. Bunlar kartın neresine yapacağımızı belirliyor. Sarı olanı bu şekilde simge olarak kullanıyoruz. Burada mavi alt katman ile bu şekilde gördüğünüz gibi kartımızı çiziyoruz. Burada gördüğünüz gibi ince mavi şeritler halinde gösteriyor zaten nereden neyi bağlamamız gerektiği şema üzerinden aldığı verilerle. Ona göre çiziyoruz birbirine uzanan hatlarla. Burada iki katman kullansak daha rahat çizeriz ama ben tek alt katman ile bunu çözmeye çalışıyorum. Burada bu şekilde yapıyoruz. Buna tam 45 derece olması gerekiyor ve yamuk olduğunda şöyle az bir şey çekildiğinde zaten 45 derece otomatik ayarlıyor. Bunu farklı yerlere ayarlamamızı göstereceğim. Burada sinyal şeyi korumak için bu şekilde 45 derece açılar yapmamız gerekiyor. Dümdüz çizdiğimizde sıkıntı çıkıyor.
O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Bunu da buradan etrafından dolandırıyoruz. Dediğim gibi iki katman olsa etrafını doldurmaya gerek kalmaz. Hem üst katman hem alt katman. Burada bir otomatik bir ata var. Burada tüm katmanları, alt katman ve üst katman var. Seçebiliyorsunuz ayrı ayrı. İstediğinize göre. Bunu sonra gösteririm. Daha karışık şeylerde kullanırız. Ve kısıtlama yok da tabii. Burada gördüğünüz gibi devremiz bu şekilde. Burada 3 boyutlu haline bakalım. O da aynı 2 boyutluydu. Burada gördüğünüz gibi 3 boyutlu parçalar Arduino DHT11 2 eksik. Onları yerleştireceğiz. Arduino'nu yazıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yine resmi. Burada da kullanıcıların yaptıkları var. Burada seçeceğiz. Burada otomatiğe bastığımızda büyütüyor. Normal çok küçük geliyor. Burada çok siyah olduğu için başka bir tane seçeceğim. Bu güzel. Burada bunu tam alttaki şeyi üstüne oturtmamız gerekiyor. O yüzden buradaki değerleri değiştiriyoruz orantılı olarak. Böyle tam üst üste gelmelerini sağlıyoruz. Bu şekilde gelene kadar. Bu şekilde oldu sanki. Abi. Burada gördüğünüz gibi bunu biraz itekleyerek de konumu ayarlayabiliyoruz. Burada şunu ayarlayalım. Olduğu gibi. Update modele bastığımızda güncelleniyor. Bu DHT11'e basıyoruz. DHT11'e ekleyeceğiz şimdi. Buradan seçiyoruz. Bu direkt oturdu. Bunu aşağı indirmemiz yeterli olacaktır. Bir kat indirelim. Tamam, güzel oldu. Bu şekilde devremiz geldi. Buna bakalım. Bu olmamış. Bunu biraz daha yukarı çıkartalım. Evet, saçma olmuş harbi. Evet, güzel oldu. Burada tam oturmamış gördüğünüz gibi. Biraz büyütürsünüz. Olur. O şekilde daha iyi olur. Ben göstermek için böyle yapıyorum. Burada gördüğünüz gibi görüntü %100 yaptığımızda PCB'nin tam boyutuyla aynı hale geliyor. Yani PCB alıp üstüne koysanız aynı boyutta oluyorlar ikisi. Bu şekilde gördüğünüz gibi bunları biraz daha kalınlaştırsak iyi olur. Üstüne tıklıyoruz. Buradan değerimizi giriyoruz milimetre cinsinden. Daha sağlam olur yani. Kopma sıkıntıları yaşanmaz. Bu şekilde düzenleyebiliriz. Gördüğünüz gibi. Bunların hepsini düzelteyim. Biraz kalınlaşsın, güzel olsun. Bu şekilde. Bu şekilde dik olmaz. 45 derece olması lazım. Bu şekilde. Aslında bunun bir hesabı var. Üzerinden geçecek akımla bakır katman arasında. Ona göre bir düzenleme yapılıyor. Ama kalın olması yine iyi yani. Burada gördüğünüz gibi Arduino Uno ile çalıştı. Burada gördüğünüz gibi bunları sileyim. Size etiketleme yapacağım yani. Bakırlar burada düz çizgi çizdiğimizde, bunlara yol çizdiğimizde karışık duruyor. Bu şekilde etiketleme yaptığımızda aynı etiketler birbiriyle görünmez bir bağ oluşturuyorlar. Ama PCB çizerken bu yine aynı şekilde sorunsuz bir şekilde görünüyor. Bunu 5 volta bağlıyoruz. Bunu da alıyoruz. Bunu da 5 volta bağlıyoruz. Buraya pardon.
Bunu 5 volta bağlıyoruz ki bunlar birbiri arasında bağlantı kursun diye. Bunu da GND'ye bağlıyoruz. Aynı şekilde bağlantı kursun diye. Şöyle çekelim. Güzel görünsün. Burada dataları alıyoruz. SCL ve SDA yapıyoruz. Bu şekilde çalışıyor. İkinci pine bağlıyoruz. Çekerken fark etmedim ama A4 ile A5'te de SCL, SDA yazmamız gerekiyordu. Ben unutmuşum çekerken. Bunu siz yazarsınız. O yüzden bu görüntü temassızlık oluyor. Bu şekilde. GND'mizi alıyoruz. Diğer GND'yi birleştirmeye çalışıyoruz. Şu anlık sıkıntı vardı. Normalde oluyor yani, şu anlık bir saçma sapan bir sıkıntı oldu. Anlamadım. Ama çok önemli değil. Bugün datayı sildiğimde bağlantılar kesiliyor. Bu güncelleme olduğunu göstermek için burada gördüğünüz gibi şuradaki data pini var. Onu silince ilgili bağlantısıyla ilgili herhangi bir şey kalmıyor. Onu da anlatmak istedim, göstermek istedim. Bu şekilde. Bu formatı beğendiyseniz ya da beğenmediyseniz yorumlar kısmında belirtirseniz bu formata devam edelim ya da video çekmeye yine bir ara verelim iş bulana kadar. Ona göre karar alacağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.